Optik ve optoelektronik alanında küresel lider olan ZEISS, yüz küsur yıldır faaliyetlerini yürütürken elliden fazla ülkede kırk altı binden fazla çalışanıyla altmış satış ve hizmet noktası, kırk araştırma ve geliştirme merkezi ve otuz beş ürün sahasıyla dünya çapında faal olarak çalışmalarını sürdürmektedir. Ve pek tabii çok faal olduğumuz özel bir ülke var, orası da Türkiye.
Türkiye Zeiss'a da bu yeni tesislerinde yine büyük başarılar diliyorum. Bu alan, bu mekan gerçekten bütün Türkiye'deki müşterilerle ve çalışma ortaklarıyla zengin bir fikir paylaşımı olanağı da sunacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve tekrar iyi dileklerimi, başarı dileklerimi ileterek sözlerime son veriyorum.
Bir kez daha ben de sizlere hoş geldiniz demek isterim sayın basın mensupları. Ee, sizleri burada birlikte, e, sizleri ağırlamak e, bizim için çok e, büyük bir onur kaynağı. E, zira bugün e, ZEISS Ankara Müşteri Merkezi'nin açılışında birlikteyiz. Ve aynı zamanda buraya bir ev gözüyle de bakabiliriz. Amacımız bu merkezde, bu evde herkes bir araya gelebilsin. Ve biliyoruz ki doğrudan yüz yüze etkileşim gerçekten çok kıymetli. Bizlere ve yine kullanıcılarımıza, bizi ziyaret eden herkese tam potansiyeline ulaşmak için bir fırsat da tanıyacak. Hep birlikte inovatif çözümleri göreceğiz ve yine Zeiss'ın çözümleriyle birlikte geleceğe hep birlikte yol alacağız diye umut ediyoruz. Her ne kadar bir takım jeopolitik açıdan zorluklar yaşansa da ZEISS Türkiye'deki potansiyele tam anlamıyla inanmakta. Türkiye'deki faaliyetlerine şu anda devam etmekle birlikte gelecekte de devam edecektir. Bunu söyleyebiliriz. ZEISS Türkiye'de Türkiye için çalışmaya devam ediyor ve yine burada çözümler için hep birlikte olacağız.